Merhaba arkadaşlar. Bugün Kütahya'dan Zihni arkadaşımız bana bu cihazı gönderdi. Cihazı teknik servise vermiş. Ekranı, sözde ekranı değişmiş ama aynı hatayı hala alıyormuş. Hatta değişmeyen yeri kalmamış. Kendisi öyle söyledi. Cihaz tuhaf. Cihaz kendi kendine <laughs> açılıyor gibi geldi bana. Ben e, hiçbir şey yapmadığım halde açılıyor. Şimdi biz şimdi bir açalım. Bakalım ne sorunu var. Evet, ekran titreme sorunu var. E, titriyordu ekran. Şöyle göstereyim. Şimdi burada daha net göreceğiz. Bakalım. Eğiyorum ekranı. Evet. Şimdi buna bakalım. İlk önce bir çerçeveyi bir açalım bakalım. Sorun ne? Şimdi çok net çıkıyor mu bilmiyorum ama daha ben cihazı açmadan başka bir ekrana bağlayayım dedim. Öyle bir bakalım dedim, ekranda mı sorun diye. Bir de bu cihaz harbiden kendi kendine açıyor. Bakın burada titreme var. Görüyorsunuz değil mi? Ama yukarıda titreme yok. E bu da demek oluyor ki benim şu panelde bir sıkıntı var. Ama panelde yok demişler. Neymiş efendim? Bunun <laughs> kablosunun bittiği yerde anakartın orada kömür varmış. Kömür bitiyormuş. Buna da bir çare bulunamıyormuş her <laughs> herhalde. Öyle söylemiş teknik servis. Ne alakaysa. Şimdi e, şu paneli bir değiştirelim bakalım. Evet arkadaşlar. Cihaz çalışıyor, güzel çalışıyor. Bazen kendini açıyor. O yüzden bataryasını değiştirdim. Şimdi bakıyorum. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın ben bunu oynattığım zaman titreme yapmıyor. Şimdi şöyle yapalım bir daha. Bak. Bak, bak. Evet. Şunu oynattığım zaman titreme yapmıyor. Ama bunu oynattığım zaman titreme yapıyor. Hemen bir açalım bakalım ne varmış. Evet arkadaşlar, yarım saatlik bir uğraştan sonra sorunu çözdük. Sorunu kesinlikle anlatmayacağım çünkü yani şu cihaz Kütahya'dan geldi. Şu dipte kömür olduğu söylenmiş. O yüzden yapıyormuş. Yani pert olana kadar bu şekilde ek monitörle de kullanabilirsiniz demişler. Çok tuhaf. Bakın şu an Hiçbir şekilde yapmıyor. Yani o kadar e, sıkıntılı bir durum ki ekranı bile henüz değişmedim yani. Şu kabloya dokunur dokunmaz gidiyordu. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Dün kargoya verildi Kütahya'dan. Bugün öğlen geldi saat on bir buçuk gibi. Şimdi geri göndereceğiz yarın büyük bir ihtimal. Ya çok basit, aslında basit değil, şunu açmak tabii ki sıkıntı ama yani şunu kömür sorunu olduğunu söyleyen e, zihniyete de bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok şu an. Canavar gibi tabii kapatacağız, bir daha deneyeceğiz. Ee, böyle sorun yaşayanlar bana ulaşabilirler. Yardımcı olurum. Şimdiden teşekkürler.